Selamünaleyküm değerli hocalarım. Üçüncü videomuz ile karşınızdayız. Hemen hızlı bir şekilde dersimize geçelim. Öğle namazını unutarak açıktan kılmaktan dolayı ne gerekir? Sehiv secdesi gerekir. Hadesten teharet ne demektir? Gözle görülmeyen pisliklerin temizlenmek demektir. Abdestsizlik gibi. Cuma namazı imam haricinde en az kaç kişiyle kılınır? Ebu Hanife ve İmam Muhammed'e göre en az üç kişi. Ebu Yusuf'a göre en az iki kişi. Ayrıntı vermeyen kitaplarda üç diye de yazıldır. Diyanet iki ciddiyse bizim verdiğimiz bilgi yer almaktadır hocalarım. Sehiv secdesinde sadece sağa mı yoksa iki tarafa mı selam verilir? İmam Muhammed'e göre yalnız sağa, Ebu Hanife ve Ebu Yusuf'a göre her iki tarafa da selam verilir. Güncel ilmihallere göre ise cemaat halinde yalnız sağa, tek kılarken her iki tarafa da verilir. Bu ayrıma da dikkat edelim. Cemaat halinde kaza namazı kılarken İmam Hatip sesli mi sessiz mi okur? Normalde sesli kılınan yine sesli, sessiz kılınan yine sessiz kılınır hocalarım. Revatip sünnet ne demektir? İmam Hatiplik asalet sorularındandı. Günlük beş vakit namazın sünnetlerine denir. Bunu da karıştırmayalım. Revatip sünnet günlük beş vakit namazın sünnetlerindendir. Nafile namazlardan üç tane örnek veriniz. Tahiyyatül mescid, kuşluk, istihare, tesbih, evvabin gibi. Yine bunların açıklamalarına bakalım hocalarım. Birkaç tanesini açıklayın diyebilirler. Iskat ve devirin geçerliliği var mıdır? Iskat ve devrin hiçbir geçerliliği yoktur. Diyanet ilmihallerine göre. Gemide namaz nasıl kılınır? İmkan varsa ayakta kılınır. Gemi kıbleden dönerse namaz içinde biz de kıbleye doğru döneriz. Teşrik tekbirlerinin başlangıç ve bitiş vakti nedir? Arefe günü sabah namazıyla başlar. Kurban bayramının dördüncü günü ikindi namazına kadar sürer. İkindi de dahildir. Cenaze namazının rükünleri kaçtır? Dört tekbir ve kıyamdır. Burada cenaze namazı sorusu gelmişken hocalarım bize bir cenaze namazı kıldır diyebiliyorlar. Bunların da uygulanışını evde kendi başımıza yapalım. Bayram namazı, cenaze namazı, cuma namazı, bunların kılınışını tek tek evimizde haftada bir kendi kendimize sanki cemaat varmış gibi yapalım hocalarım. İntihar edenin cenazesi kılınır mı? Kılınır. Zaruret olmadıkça tüm cemaatin camide cenaze kılmasının hükmü nedir? Mekruhtur. Erkekler için sünnet olan kefenler kaç adettir? Bir kamis, iki izar, üç lifafe. Kadınlar için bir kamis, iki izar, üç lifafe, dört başörtüsü, beş göğe bağlanan örtü. Meleklerin varlığına inanmayan Müslüman sayılır mı? Hayır, çünkü meleklere iman Kur'an'da geçiyor. Farz olan bir şeye inanmamak dinden çıkartır. Çoğu filmde geçtiği gibi meleklerin kanatları var mıdır? Fatır suresi birinci ayette belirtildiği üzere kanatları vardır.
Dört büyük meleğin adı nedir? Cebrail, Azrail, Mikafil, İsrafil. Cebrail adlı meleğin görevi vahiy getirmektir. Kiramen Katibin adlı meleklerin görevleri nelerdir? İnsanın yaptığı iyi ve kötü şeyleri not almaktır. Hangi milletlere peygamber gönderilmiştir? Fatır suresi yirmi dördüncü ayete göre tüm milletlere gönderilmiştir. Cinlere peygamber gönderildi mi? Yine Fatır yirmi dörde dayanarak gönderilmiştir. Mucizeyi kimler gösterir? Peygamberler gösterir. Peygamberimizin mucizelerinden üç örnek veriniz. Taş ile konuşması, ayı ikiye bölmesi ve Kur'an ve en büyük mucizesidir. Neden sen peygamber olamadın gibi bir sorular gelebilir hocalarım. Peygamberlik çalışmayla uğraşılmayacak bir mertebedir. Allah'ın tercihidir ve Allah bu görevi kime vereceğini bilir gibi cevaplar verebiliriz hocalarım. Biz örnek olarak bunu aldık. Bu videonun da sonuna geldik. Diğer videoda görüşmek üzere.